Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Langırt oynayacağız herhalde. E, bilgisayar oyunlarından e, bunu oynayacağız. Bunu nereye getirebiliyoruz? Bunu nereye getireceğim? Bir dakika, bunu bir yerden öğreniyorduk da. Ne oluyor lan? Geçersiz hamle diyor. İpuçları seçenekleri devreden çıkartabiliriz. He doğru. He şuraya. Nasıl lan? Ee, buraya. He doğru. Oyunu öğrendim. Onu oraya getirmiş. Ya bunu. Ha doğru, bunu alamam. Şunu. Ay gelemez ki, yiyemez ki. Yer mi? Lan yiyormuş ya. Lan o zaman ben de seni yerim. Bir dakika. Sen yerinden mi güneşendin ya? Şöyle. Ya yine yedik ya. Oho. Adama bak. Hadi. Ha, bak ben de bunu buraya getireyim. Oradan gidelim ki. E, bunu yiyemiyoruz mu ya? Abi ya adamlar üç sıfır yeniyor. Ya şunu yiyemiyoruz mu şunu? Oha. Böyle diyor. Bu ne ya? Diyor. Oha bunu yiyeyim. Döveceğim galiba. Ana bu da bizi yedi. Bu kim yiyor? Bu. Bu. Buraya geçmesin ya. Bu da buraya geçmesin. Hadi estağfurullah. Şimdi ne yapacağım? Yedim biz mi? Onu yiyeyim. Bu biz onunkini yiyebiliyor muyuz? Ne sen bunu yiyemiyorsun. Sen niye bunu yiyorsun? O beni yedi. Kesin yedi. Dedim değil mi? Ya bizimkiler bunu niye yemiyor? Şu ata. Allah. At, atı oynayamıyoruz biz. Atı oynamıyoruz. Seni de yiyem. iki kaç sıfır? üç sekiz sıfır.
sekiz sıfır. Bunu yiyem. Ay sekiz sıfır dedim, sekiz dört. Titan. Tamam tamam. Bir dakika, hayır. Tada bunu yutan. Başka? O bizi yuttu. Şunu yutan. Şurada bak. E kaldık burada. Şunu oynatamayız. Ne Allah Allah. Ne alakası bunlar ya? Tek onu mu oynatabiliyoruz? Tek oyunu mu oynatabiliyoruz? Ne abim ya? Tek seni mi oynatıyoruz? Sen oynamasını bilmiyor. Ee, oyunu bitirme diyelim. Oyunu bitir diyelim. Yeniden oyna. Yeniden oynuyoruz arkadaşlar. Tamam, bir kere daha oynayalım. Bir şey getirelim. Buraya getir. Bunu çıkarırız. Bunu yerim. Sen de beni yersin. Perli olayım. Şunu şuraya alalım. Ne, siz kim oynuyorsunuz lan? Uçarın ha buraya. Yiyeyim onu. Ya. Ben de atı çıkarırım. Atımız var bizim burada. At ne yapıyorsunuz lan? Ha buraya. O da bizi yiyor. Buraya geçen. Ha bu ne ya? Dat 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 dat. Allah Allah, adamlar bizi yiyip duruyor. Şunu oynasam olmaz. Tadı bunu yer. Bunu yiyelim bakalım. Arkadaşlar bunu yiyelim. Allah Allah, o da bizi yiyor ya. Eee ne yapacağız arkadaşlar?
Ha, bunu oynadı vere. iki sıfır bir sıfır yeniliyoruz şu an. Normal iki sıfır olacak. Bunu yiyelim. Ben bu leveli oynadık. Bu da bizi yiyor. Gel. Ben olmuyor. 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 Aa, bu ne lan? Ben hiç görmedim. Aa, iyiymiş ama. Bir tanesiymiş. Bunlar niye geri çekiliyorlar? Oynatalım. Kral yanına gelir. Kralı yanına getirin mi? Oha. Tabii. Bundan yemen galiba. Ya abi ya nasıl yiyorlar ya? At sen ne yapıyorsun? Sen abi buraya gel. Tek seni mi oynatabiliyoruz abi? Abi yenildik.